Fatime Süzen. Evet. Fatime Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Ben Mehmet Emin Bey'in eşi Fatime Süzen.
Evet.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Bu arada sizin de programınız hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir ortam yaratmışsınız.
Allah razı olsun. Cenab-ı Allah'ın, ortam Cenab-ı Allah'ın, mekan, imkan her şey onun. Biz sadece kullanıyoruz o ortamı, o mekanı.
Evet.
Buradan Mehmet Emin abiye şimdi milyonların önünde söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Mehmet Emin Bey, <laughs> Mehmet Emin Bey mükemmel bir insan.
Fırça haricinde. <laughs>
İyi bir baba. İyi bir aile babası yani. Ne Allah razı olsun diyeyim.
Allah sizden de razı olsun.
Bu arada kutlu doğum haftasında bütün İslam alemine barış ve huzur getirmesini diliyorum.
Allah razı olsun. Memlekettekilere selam falan gönderiyor musunuz?
Türkiye'de bizi izleyen herkese, dünyanın her yerinde hepsine selamlar.
Tamam. Oldu. Teşekkür ettik. İzlemeye devam edin.
Biz teşekkür ederiz. Ha bir saniye, sizinle görüşmek isteyen birisi var. Bir dakika. Al hadi.
Televizyonun sesini kısarsak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben de Hadi Öztürk'ün kız kardeşi Hatice.
Hoş geldin Hatice.
Hoş bulduk. Başarılar diliyorum programınızda.
Allah razı olsun.
Oradaki bütün misafirlerinize de başarılar diliyorum. Çok güzel bir program yayınlıyorsunuz. Allah razı olsun.
Sizden de.
Allah devamını getirir inşallah.
Allah razı olsun.
Bu arada bütün İslam aleminin kutlu doğum haftasında mübarek olmasını diliyorum.
Tebrik ediyorum.
Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Altına serin serin.
Tamam.
O
Anlaşıldı. Allah
İyi
neçeyi.
razı olsun.
Yok.
programlar.
Sağ ol. Teşekkür ettik.
Dolben.
İyi akşamlar.
Buradan Hamburg'a da selam olsun.
Bunu oradan altına isterseniz daha iyi.
Hocam bugün anlaşmalı mı ne?
Onu diyemem. <laughs>
Yenge hanımlar anlaşmış galiba. Sıradan böyle bir tazik, böyle bir biz buradayız, siz konuşmalarınıza dikkat edin der gibi bir şey var değil mi?
Hepsi bizde oturuyorlar ya. Evet.
Ama Allah'ın izniyle eğer cetvelden düzgün çizgi çıkmaz demiş atalar. Bizim cetvellerimizin hepsi doğru. Burada oturan cetvellerin.
Allah razı olsun.
O yönde bir eğri çizgide çıkmayacak. Türkü diyorduk. Türkü demiştik ustam, Recep ustam. Kaldığımız yerden Urfa türküleriyle devam edelim şimdi.
Neçeyi altına serseydik dedim başında. Ya o arkadaki kişi var ya. Ha onu altına.
Nemrudun kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı, kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Kararsın baktın, yıkılsın kalktın, yalvardım yakardım, yol bulamadım. Ah doğmasaydım kara yazım. Evirdim çevirdim yaranamadım, ayandır halim.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Başıma vurdun da deli ettin beni. Başıma vurdun da deli ettin beni. Kurumuş yaprağı da dal ettin beni. Kurumuş yaprağı da çal ettin beni. Her olur olmaz adaleli kul ettin beni. Her olur olmaz da canım benim kul ettin beni. Kaldı hasretimiz kıyamete kadar ağlarım. Kaldı bu hasretim kıyamete kadar ağlarım, yanarım. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden.
Sevmeseydim ezelden yar. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer bura gelesen, Ömer vay. Ver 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 ha. Urfa bir yana düşer, Urfa bir yana düşer, zülüf gerdana düşer, zülüf gerdana düşer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer bura gelesen, Ömer vay.
Evet. Urfa bir sevdadır. Sevgili seyirciler, Urfa demek, şöyle Urfa dediğiniz zaman durup düşünmek gerekiyor. Geçen sene ben Urfa'daydım. Kardeşim Mustafa Güneşdoğdu'nun programında ve 3 tane de arkasından program yaptık. Şu deminki Urfalıyam ezelden türküsünü çaldı arkadaşlar. Bana da işte sen de söyle hadi. Tam o Şam bölümüne geldi. Şak Sivasliyam ezelden, Sivasliyam ezelden dedim. Arkadaş durdu. Dedi hocam Urfalıyam diyeceksin. Dedim daha bir çiğ köfte yedirtmedin, bir kebap yedirtmedin. Hemen Urfalıyam mı diyeceğim. Ama gittim, gördüm, tecrübe ettim. Size de tavsiye ediyorum. Yolunuzu, direksiyonunuzu Urfa'ya çevirin.
Hiç abartmadan söylüyorum.
Yeter yeter.
Urfa'ya gittim, ben kendimi Hicaz'da, hacda zannettim. O kadar güzel bir manevi atmosfer var.
Neye gireceksin?
Ülkemizin kardeşlik bağının en kuvvetli, en önemli tutan şehirlerden bir tanesi Urfa'mız. Tavsiye ediyorum, gidin Urfa'yı yerinde görün. Urfalı insanları daha bir başka gözle göreceksiniz, daha bir seveceksiniz. Derken bir telefonumuz varmış. Alo.